Bana vuran kimse sakın ha vurmayın.
Ya ya canım yoktu zaten.
<laughs> Ya Allah'ım yarabbim. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Beyce serimize başlıyoruz. Neden Beyce derseniz Berat'ın B'si, Eymen'in E'si, Can'ın B, Yunus'un Y'si, Can'ın C'si ve Emir'in de E'si. Evet, Beyce serimizde herkes hoş geldi. Bu bizim devam serimiz olacak benim kanalımda. Tabii Can'ın kanalına da, Emir'in kanalına da, Eymen'in kanalına da video çekeriz tabii. Onlar ayrı mesele. Evet, kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Hadi videoya geçelim. Emir yolu göster hadi.
Dansım nasıl kanka? Dansıma bak.
Şimdi beyler <clears throat> burası şimdi ilk bir arazimiz var burada. Şu dağın arkasında bir köy var. Sonra şimdi bak burası bir yol geliyor. Tamam mı?
Bir şey soracağım.
Şurada bir okulumuz var.
Yeterince ağacı nereden bulacağız?
Ağaçlık alan var mı?
Yeterince ağacı nereden bulacağız?
Aynen ağaç.
<laughs>
Aha ben buldum bir tane.
Ağaç ağaç.
<laughs> Aha
Beyler sıkıntı
Ben de
bir tane ağaç buldum.
etmeyin. Beyler sıkıntı etmeyin.
ben de geliyorum.
Beyler öleceğim. Oğlum bir durun ya.
Abi crafting yaz.
Beyler saldırıya uğradım. Saldırıya uğradım. Saldırıya uğradım.
Evet beyler. Öğrendiniz.
Dalın, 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 çabuk dalın.
Burada.
En
Arkadaşımızı yalnız bırakamayız.
Bir kalbim var. Bir
Dalın, beni yalnız bırakmayın. Beni yalnız bırakmayın.
Lan Emir.
Geliyor.
kime gideceğini şaşıracak şimdi o.
Ya, ah, öldüm.
<laughs> Berat gitti.
Güzel bir çalışma olmuştu.
Berat bir şey söyleyeyim mi? Berat
Aynı uygulamayı Berat'a
Efendim.
bir şey söyleyeyim mi?
yapmayı düşünüyorum.
Bu sunucunun operatörü şu an sensin.
Sallama lan.
Nasıl?
Evet.
Ana vallahi <laughs>
What the?
<laughs>
operatör benmişim. <laughs> Evet. <laughs> Neyse zaten videonun şeyi olduğum için dur lan, komutlar bende aktif mi onu bir deneyeyim. Yok lan, komut falan yok bende.
Hile aktif değil. Hileler aktif
Oh.
<laughs> Hileler aktif değil bu arada.
değil.
Aynen.
Tamam. Tamam, sıkıntı yok.
Ama kreative geçemeyeceğim demek de değil bu.
Yok hayır, geçemiyorum. Hileler kapalı.
Ayarları değiştiremiyor mu oyunun? Menüden.
Hayır.
Hayır, o değişmiyor.
Şöyle Allah belanı.
<laughs> Hadi bakayım.
Hayır, öleceğim. Öleceğim, hayır. Can beni bekle.
Hayır oradan
Arkadaşlar Emir şeyden Word'den çıkmasının nedeni işi var, o yüzden. O bir dahaki bölümde yanımızda olacak. Şimdilik çıktı yani. Seriden çıkmadı.
Konuşamadım.
Evet ben şu anda artık açlık <laughs> öldü. Avare.
Allah'tan yakındaydım.
Avare mi la?
Şey abi ya, şu donmuş iskeletler var ya.
Ava. <laughs>
Nereye gittiniz?
Ben açlık sorunu çekmeyeceğim muhtemelen.
Ben daha yiyecek bulamadım. Aha. Aha zombi spawn'ı var burada ya.
Hani? Ana! Lan zombi spawn'u varmış. Ama sandığı yok.
Aynen.
Hah. Uzak dur. Sana vurmayın. Aa demir çıktı lan. <laughs> Demir çağına geçtim ben.
Valla.
Demir çıktı.
Bütün yatakları ben çaldım.
Oh, eşyalarımı buldum.
Evlerin bütün yataklarını çaldım.
Hayır. Öldüm ya. Umarım benim yatağımı kırmamışsındır.
Vallahi bilmiyorum, ben köyde yatak bırakmadım.
Ulan bütün yatakları neden kırdın? Benim yatağı da kırmışsın. Gebertmeyin. Kılıcı attın zaten. Almayın bak zorla.
Ya bana elmayı niye geliyor ha?
XP'lerimi de ver. Seni öldürmem lazım onun için.
XP.
<laughs> Şimdi aklıma geldi.
<laughs>
Deri bot buldum, artık karda batmayacağım.
Öyle bir şey de vardı değil mi?
Deri. Evet.
Arkadaşlar ben nasıl <laughs> otopilot ne lan? Operatör oldum.
Valla sunucuyu açan Emir ama operatörü sensin.
Hayır. Oyuna ilk giren benim. <clears throat> Server'a.
Ha, olabilir. Et pişirmem lazım. Açlığımı giderip öyle yola çıkmam lazım. Şimdi koşmada bir de açlık seviyem barım düşüyor ya.
O <laughs>
<laughs> Ne oldu?
nasıl bir ölüş şekliydi? Kanka şeydi. Baktığım yere hani çanklar az şey düşükte ya.
Evet.
Aşağı doğru baktım. Su gördüm. Şelale gibi su aşağı akıyor. Lan dedim ben buradan aşağı atlarım dedim. Atladım. Önüme bir anda taş şey bakır şey geldi. Bakır madeni.
Aa,
<laughs> Ona çakıldım.
taş.
Ortada sap gibi dikiliyor bakır madeni. Eşyalarımı topluyorum şimdi de.
Ocak, ocak, ocak. Ya ben niye o? Ah yaptım tamam. Sonunda ocağım oldu.
Bir saat geçti mi?
Evet, ocakta ne yakacağız?
Hayır.
O zaman ihtimaller var.
Ocak, ocağa 3 tane biftek atalım. Hı hı.
Beyler durun bir yerinizde.
Biz yerimizdeyiz zaten.
10-15 tane sana demiyorum. Öleceğim. Öleceğim. Öleceğim.
Kanka sana bir hediyem al. Yanlışlıkla yap.
Ne ya? Hı, oo, olsun. Ben zaten kılıç kullanmıyorum. Benim işime yarar.
Ha gerçi aynen sen kılıç kullanmıyordun. İyi oldu bak senin.
Ben baltacı taraftarıyım.
<clears throat>
Altı yaptık şaba.
Pişmiş patates yer mi? Al bak közde patates yap.
Var yiyeceğim.
Ak közde patates. Al al. Hoppa.
Bu yenmiyor ya. Ne yapayım ben bunu? Al senin olsun.
Yerim ben artık.
Oh oh tamam. Biraz da meşale yaparsak çok güzel olacak.